on beş Şubat iki bin yirmi dört Perşembe. Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. İzmir'in makûs talihi dönecek mi? Türkiye'mizin göz bebeği güzelim İzmir'imiz için bundan bir asır önce ne büyük mücadelelerin verildiğini, kaç şehidin toprağa düştüğünü biliyoruz. Sonrasında İzmir'in önemli bir ticari ve kültürel merkez olma halini sürdürüp daha da gelişmesi için Cumhuriyet döneminde İzmir'e büyük önem de verildiğini de. Öte taraftan İzmir yakın tarihe kadar C H P karşıtlığının da, evet, yanlış okumadınız, merkezlerinden biriydi. Daha Atatürk hayattayken düzenlenen tarihi Serbest Fırka mitingi İzmir'de vuku bulmuştu. Yine çok partili hayata geçiş sonrasında da İzmir Demokrat Parti için bir kaleydi. Sonrasında yine Adalet Partisi'nin de kalesi olmaya devam etmişti. İzmir'in merkez sağ karakterinin tam tersi istikamete dönmesi ise iki binler sonrasında gerçekleşti. Bunda yirmi sekiz Şubat sonrası yükseltilen yaşam tarzı tartışmalarının ve radikal laitist havanın büyük etkisi olduğu gibi İzmir'in demografik dönüşümünün ve yoğunlukla belli yerlerde aldığı göçlerin de etkisi oldu. Bu öyle bir dönüşümdü ki İzmir C H P karşıtlığının merkezi olmaktan çıkıp C H P'nin kalesi haline gelmişti. Bu dönüşümde aslında Türkiye'de kültürel dönüşümün siyasal dönüşüme nasıl doğrudan etki ettiğini, kültürel kimliklerin siyasal kimliklerle nasıl iç içe olduğunun bir göstergesidir. Neticede uzun süren C H P'li belediyelerin hakimiyeti altında kalmış İzmir'de ne mi oldu? Türkiye'nin geri kalanı büyük bir dönüşüm geçirir, pek çok altyapı meselesi çözülür, ulaşımdan sosyal yardımlara, kentsel dönüşümden kültürel ve sosyal yatırımlara kadar büyük gelişme kat ederken İzmir bu değişimin gerisinde kalmaya başladı. Trafik ve ulaşım meselelerinden şehrin kültürel ağırlığının azalmasına ve eski cazibe merkezi olma özelliğinin zayıflamasına kadar İzmir'in gelişmesinde yavaşlıklar görüldü. Dahası henüz depremi yaşamış ve deprem bölgelerinde bulunan İzmir'de kentsel dönüşümde de istenen seviyenin çok uzağında kalındı. Büyük bir ticari ve turistik potansiyele sahip olmasına rağmen kültürel ve sosyal faaliyet alanı itibarıyla daha çok konserlerin ağırlıkta olduğu bir kültür politikası belediye tarafından benimsendi. Bu konserlerde bir nevi siyasi şova ve tatmin aracına dönüştürüldü. Üstelik şehrin tarihsel ve milli kimliğine aykırı bir biçimde Kurtuluş Günü olan dokuz Eylül'lerde yerel iktidarı elinde tutan zihniyet, Yunan'ı değil Osmanlı'yı düşman olarak tanımladı. Bütün bu başarısız ve sorunlu yönetim anlayışının son kertedeki sorumlusu olan belediye başkanı da C H P tarafından aday gösterilmedi. Yalnız aday gösterilmemesinin sebebi başarısızlık değildi. Kılıçdaroğlu'na yakın olması ve onunla hemşerilik bağının bulunmasıydı. Yerine gösterilen aday da C H P kamuoyunda büyük tepkiyle karşılandı.
Öte yandaysa Cumhur İttifakı adayı Hamza da İzmir'in tüm sorunlarına hakim, gençlik kollarından itibaren İzmir siyasetinde yer almış, projeleriyle ümit vadeden bir başkan adayı. Şimdi artık söz İzmirlilerde, ya kendilerini bir takım karşıtlıklar ve parti taassubu duygularıyla İzmir'in bu makus talihinin devamı için oy vermeye mecbur görecekler ya da artık İzmir için sorunları çözecek bir değişim çizgisini talep edecekler. İzmirliler İzmir'in makus talihini değiştirecek mi göreceğiz.